Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Boğa burcu ve yükselen Boğa burcu için astrolojiye bakıyoruz arkadaşlar. 12. ay ilgili, Aralık ayı ilgili, bu yılın son ayı ilgili bakalım. Gökyüzündeki gezegenleri konumları Aralık ayında bakalım. Boğa burcu seni nasıl etkileyecek, ne sana nasıl bir enerji getirecekler bakıyoruz. Aralık ayı 2025 Boğa burcu en çok sizin ikinci ve 8. ev aktif olacak. Bu ne demek? Para. Para konuları gündemde olacak sizin. Maddiyatla ilgili bir sürü gelişmeler olabilir. Evet, bunu detaylı bakalım. Ama şimdi sırayla başlıyorum arkadaşlar. 4 Aralık Dolunay sizin ikinci evden gerçekleşiyor. İkinci ev bu para evi, sizin kazanç evi, değer evi. Ve bu dolunay arkadaşlar nasıl bir enerji getirir? Bazı şeyler netleşir, tamamlatırır. Demek ki burada para konusunda bazı şeyler netleşir. Para al, nereden bir yerden para almaya mı bekliyorsanız para alacaksın, ne kadar o para ne zaman alacaksın, ne zaman gelecek ya da buradan ne kadar para kazanacaksınız, bu geliriniz netleşir. Mesela belki yeni yıl ilgili bazı şeyler, maaşınızı ne kadar yükseleceğini, ne kadar zam alacağınıza ya da mesela burada para ilgili kendi işi yapıyorsun. Bu kendi işi alakalı ürünü ne kadarsın değerlendireceğine, bu konuda bazı şeyler netleştirirsin. Ne demek? Zam yapmak istediğin şeyleri zamlandırırsın ya da sana ne kadar para gelecek bu konuda bazı haberler alırsın gibi görünüyor. Ve sizin buradan bazı şeyler değer, sizin değerli olan şeyler tekrar değer, bu değeri gözden geçireceğinize gösteriyor. Çünkü dolunay tamamlama enerji. Mesela sizin olan değerli olan şeyler belki sizin artık değerli değil ve bunun elde çıkartmaya çalışırsın. Mesela bir şey satmaya karar verebilirsin. Değiştirmeye karar verirsin. Yatırım aracı değiştirmeye karar verebilirsin. Mesela bir yerden yatırıyorsun, yatırdın para. Orada diyorsun artık ben para kazanamıyorsun, ben oradan çıkacağım ve başka bir yatırım aracına yönlendireceksiniz. Olabilir boğalar. Bu dolunay bu konuda finansal konular, maddi durumlarınızı, para nereden kazanacağınızı, nasıl kazanacağınızı buradan haberler alacaksınız ve bazı şeyler netleştireceksiniz.
Devam ediyoruz. Neptün 10 Aralık'ta. Neptün arkadaşlar sizin 11. evde. Neptün nasıl bir arkadaşlar bir gezegen? Hayal, sizin hayaliniz, hayal gücü, duygularınız. Neptün hem ruhsal ilgili konularla sorumlu ve bu Neptün retro hareketinden çıkıyor, İleri dolanmaya başlıyor ve bu 11. evde sizin gerçekleşecek ve bu 11. ev arkadaşlar sonuçlar. Demek ki bu 10 Aralık'tan sonra arkadaşlar belki hayal ettiğiniz şeyler nasıl alabilirim, nasıl elde edebilirim, böyle bir sonuçlara varacağınıza ya da gerçekten bir hayaliniz varsa bu hayalinize ulaşabileceğinize gösteriyor. Ve Neptün arkadaşlar bazı birazcık olayları, konuları bunaltır. Ne demek? Çünkü Neptün pembe gözlükteler. İnsanlar Neptün etkisi altında bazı olaylara pembe gözüyle bakarlar. Özellikle bunun retrosunu bile ne demek gerçeği göremezler. Ve bu pembe gözlük çıkartıyorsunuz artık gerçeği görebileceksiniz. Gerçeği nereden görebileceksiniz arkadaşlar? 11. ev alakalı. Çevreye, bu sizin çevre, arkadaş çevresi. Bence gerçeği bazı insanları gerçek yüzünü, özellikle arkadaş, çok güvendiğiniz insanlara gerçek yüzü görebilirsiniz. Belki şimdi onlara gerçek yüzüyle bakmadınız. Öyle ne bileyim bir şey gerçeği görmediniz. Ve çevre alakalı bazı şeyler olabilecek. Gerçek yüzü bazı insanlar gösterecekler ve buradan çevre değiştirmeye, çevre değişikliği geleceksin bu 10 Aralık'tan sonra. Ya da bu 10, 11. ev arkadaşlar sosyal ağda. Sosyal ağ ilgili gösterir sizin. Mesela sosyal medyadan aktifsiniz. Bu konuda bazı gelişmeler olabilir. Bak Neptün sosyal medya için çok iyi. <laughs> Ne demek? Buradan çünkü yaratıcılık, hayal gücü ve hayal gücünüzü kullanarak sosyal medyada belki de para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Onun için Neptün bu da size güzel bir şekilde etkileyecek. Çünkü hayal gücü ne kadar üretebileceğinizi, ne kadar hayal kurabileceğinizi bunu sosyal medyadan paylaşarak burada bir başarı da elde edebileceğinize. Onun için böyle bir sosyal medyaya girmek isteyenler varsa kanal açma, başka bir içerik üretici yapmak istiyorsanız Neptün burada sizin için size yardımcı olacak. 12 Aralık Merkür 8. eve giriyor. Merkür hareketli bir gezegen arkadaşlar.
Ve bu ileri doğru hareket. Şu an retro zamanında ama bu 29 Kasım'da retrodan çıkıyor ve 12 Aralık'tan Merkür sizin 8. eve girecek. Merkür böyle tekrar hareketli gezegen, seyahatler, iletişimler, öğrenmeler, imzalama gereken belgeler, buluşmalar, böyle bu 8. evi hareketlendirir ve bu 8. ev para evi arkadaşlar. Tekrar para evi ne demek? Ama bu para evi nasıl bir para? Sizin para değil, başkalarının parası. Mesela banka ilgili işleriniz olur. Orada bir harekete geçersin. Kredi ödemeler, kredi çekmeler. Merkür bu, bak buradan yapma, böyle bir şey yapmak istiyorsan, herhangi bir kredi çekmek istiyorsanız, mesela sigortanız bitti, sigortanız yenilemek gerekiyorsa ya da mesela herhangi resmi kurumlara çünkü bir şey para yatırmak gerekirse bunu 12 Aralık'tan sonra yapın arkadaşlar. Çünkü Merkür bak burada ne demek? Kolaylıklar, hareket hızlı yaparsın. Ne bileyim öyle şey durum olabilir. Ayrıca 8. burada miras konularda burada harekete geçirebilir. Herhangi bir miras meseleleriniz varsa belki bu 8-12 Aralık'tan sonra bununla ilgili haber alacaksın. Konuşma çünkü Merkür iletişim konuşmalar gerçekleşecek. Mesela miras ilgili paylaşımlar da olabilir. Ve 8. ev arkadaşlar bu şey ne olabilir? Tabii ki böyle bazı değişimler, bir şey değiştirmek istersin. Buna belki bir harekete geçebilirsiniz. 12 Aralık Mars gezegeni 9. eve giriyor arkadaşlar. Mars gezegen 9. evde. Tabii ki Mars gezegen tekrar hareketli bir gezegen, tutkulu, cesaret. Belki 9. ev arkadaşlar buradan tabii ki sizin planları, herhangi bir planınız varsa bu planları harekete geçirmek için de belki biraz cesaret de gerekiyor. Ve bununla ilgili 16 Aralık'tan sonra harekete geçersiniz. Yurt dışı ilgili seyahatler olur. 16 Aralık'tan sonra 9. ev yurt dışı uzak uzak diyarlar gösterir. Tabii ki yeni tanışmalar. Mesela yurt dışına gittiniz, yeni insanlarla, yeni kültürle tanışıyorsun. Ve burada Mars tutku getirir. Ne demek? Sana hoşuna gidecek. Gittiğiniz yerlere hoşuna gidecek size. Tanıştığınız insanlara bunları beğeneceksiniz. Bir fiziksel, gittiğiniz yerlere biraz fiziksel sanki olarak bir bağ oluşacak. Onun için çok fazla bağlanmayın gittiğiniz yerlere. Çünkü bu ne demek? O gittiğiniz yerler belki o kadar beğenirsin. Orada da kalmak isteyebilirsiniz. Çünkü Mars tutku getirir. Ne demek?
Cesaret getirir. Belki dediğim gibi bazı şeyler harekete geçersiniz. Mesela yurt dışına gitmek için ya da böyle bir yerde ülkeye nasıl seyahat, dünya turu çıkmak istedi derim ki ve buna dediğim gibi cesaret toplayıp çıkarsınız arkadaşlar. Çünkü Mars böyle harekete geçirir size. Ve Mars arkadaşlar bazı konularda biraz agresif olabilir. Özellikle uçakla <laughs> seyahat ediyorsanız iyi bir güvenli bir hava yolları tercih edin arkadaşlar. Güvenli hava yolları. Ve Mars hukuki konular burada harekete geçirebilir. Çünkü Mars bazı agresif de olabilir. Biraz da dediğim gibi kimseyle çok fazla tartışmaları içerisine girmeyin ki. Çünkü bu sonu ne olabilir? Sonunda bu kişiyle hukuk önünde hesap vermeye zorunda kalabilirsiniz. Böyle hukuk ilgili konuları Mars harekete geçirebilir. Hukuki meseleler. Ve dediğim gibi ya 9. ayrıca burada eğitim arkadaşlar. Yüksek öğrenim. Belki birler dediğim gibi yurt dışına okumaya ilgili konular gündeme gelebilir. Yurt dışı okuma. Çocuğunuzla bir yerden dedim mesela bir yerde kursa gidiyor. Ama yurt dışına bir seyahat çıktı. Ve bundan dolayı eğitimden dolayı hem seyahat ediyorsunuz hem de yeni şeyler öğreniyor olabilirsiniz. Ya da siz olabilir. Mesela bir kurs, bir şeyle öğreniyorsun bir okulda. Ne bileyim artık üniversite nasıl bir yurt dışı ilgili programlar nasıl olabilir? Ve burada size ne demek? Yurt dışına gönderiyorlar bir şey öğrenmek için ya da herhangi bir seminerler olabilir. Ne bileyim yurt dışına ilgili konuları, meseleleriniz ne olabilirse. Ayrıca Güneş 22 Aralık Güneş 9. evde. <laughs> Burada 9. ev tekrar. Venüs 25 Aralık'ta tekrar bu da 9. evde. Ve burada Güneş, Venüs güzel şeyler getirir arkadaşlar. Dediğim gibi Güneş yükseltir. Dediğim gibi hukuki sorunlarınız varsa bu hukuki sorunları nasıl çözeceğinize, çözümü kavuşabileceğinize 22 Aralık'tan sonra gösteriyor. Çünkü Güneş girdiği eve aydınlatır, yükseltir ve kolaylaştırır. Ne demek hukuki sorunlar, belgelerle ilgili, resmi konularla ilgili bu işlerinize kolaylaşır ve 9. ev ayrıca öğrenim. Sonuçlar Güneş'te mesela girdiğiniz sınavları sonuçları da gelebilir.
Güneş ayrıca ne dedim? Planlarınızla ilgili planlarınızı nasıl uygulayacağınıza bu konuda bazı aydınlanma yaşayabilirsiniz. Ve Venüs buradan Venüs aşk getirebilir arkadaşlar. Mesela siz yurt dışına gidiyorsunuz, dediğim gibi bak tekrar yurt dışı ilgili seyahatlere bağladım da yeni biriyle tanıştınız. Aşık oluyorsun. <laughs> Ya da böyle yabancı bir insanlarla bir yere tanışıyorsunuz ve bununla ilgili bu insanlarla dediğim gibi bazı aranızda duygusal bağ da oluşabilir. Venüs gezegen aşk getirir, sevgi getirir, güzellik getirir, konfor, mutluluk ve para, tabii ki para. Mesela yurt dışı ilgili işinizi yapıyorsanız herhangi işi 9 ev ne demek? 25 Aralık'tan sonra yabancı müşterileriniz çok olabilir. Çünkü arkadaş neden yabancı diyor? Çünkü Venüs 9. evde. Ve 9. ev yabancı ve gezegenler. Ve ne demek? 9. ev alakalı mesela para nasıl kazanabilirsin? Yabancı müşterilerle, yabancı firmalara böyle ne bileyim dil kullanarak oradan para kazanabilirsin. Orada sana bir şey fayda getirebilir. Evet arkadaşlar, bugün de buradan sonlandırıyorum. Ve sizden rica video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.